Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Aşkından deli oluyorum, ne yapsam yüz vermiyor, aşkından çıldıracağım dediğinizi duyar gibiyim. Bu tertip defalarca denenmiş ve olumlu sonuç alınmıştır. Kim Allah'ın Kerir ismi şerifini tükürüğü ile yenen bir madde üzerine yazar da, yazılan bu madde kime yedirilirse, yedirenin sevgi ve muhabbeti yiyen kimsenin kalbine taht kurar. Konu hakkında sormak istediğiniz tüm sorularınızı yorum kısmında sorabilirsiniz. Sorularınıza cevap vermekten mutluluk duyacağımı belirtirim.